Ha, bu saatte korkmam kanka ben.
Bir zahmet korkmayın oğlum zaten saat kaç. Oğlum
Emir gelmiş lan burada yakında. Emir kanka.
Emre. Alo, duyuyor musun lan orası çocuğu?
Emir. Lan yanımızda. Çalıp çırpmaya anahtar bende kanka.
He, ne yapıyorduk? Önce bir duamızı okuyalım.
Yanlış okudun. Bu çocuğu neyi yanlış okudun?
Sağ ayakla gir.
Şimdi dur.
Benim ayağım yok.
<laughs> Kanka hadi bismillah diyelim.
Ayağım yok.
Dur, ışık var şurada galiba. Heh,
Aç aç ışık mışık her şeyi aç ya.
gözümüzün önünü göremiyoruz ki.
Bu ne?
Şunu da açayım.
Lan oğlum. <laughs> Aniden ışık açıyor ya. Hayalet ölçerimi çalıştırdım. Bu odayı hemen bir seri bir kontrol.
Kanka termostata bakıyorum. 41 de şu an güzel.
Tamam.
Şimdi biz ne arıyoruz?
Şimdi biz hayalet delil arıyoruz.
Allah Allah.
Kanka ışık yakıyorum. Hazır mısın?
Yak yak.
<laughs> Yaktım.
<laughs> Aynen öyle şeylere haber verelim.
<laughs> Yoksa. Kanka ışık yanıp söndü lan.
Aa lan dolapların kapıları açılıyor.
Kendiliğinden mi oldu?
Emir.
Ananı sikeyim. Emre.
Emir kanka bir yere saklanmamız lazım.
Emre nereye saklanacağız?
Kanka dur, bunun arkasında dur. Emir gelmiş lan burada yakında.
Oğlum nerede?
Kanka hayalet ölçer ötüyor.
Kanka neredesin?
Yanındayım yanında. Ses çıkarmasak eğil eğil eğil.
Oğlum korkutma beni.
<laughs> Eğil dur. Geziyor şu an. Dur.
Bu çocuğu. Duyuyor musun lan?
Kanka termometre şey ver.
Alo, alo, duyuyor musun lan orası çocuğu?
<laughs> Emir hayalet burada.
Pardon, pardon abi pardon. Ya yalan şaka ya.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Oğlum saklanacak yerimiz de yok.
Hayalet burada ötüyor kanka.
Emin misin? Amına koyayım Emre.
Emir. Lan yanımızda.
Ne yapacağız?
Yanımda gördüm kanka. Gördüm, kaç oğlum, kaç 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 bu odadan kaç.
Hangi?
Aa saklanmamız lazım bir yere.
Emre.
Ben kapattım kapıyı, git ya.
Hangi oda?
Tamam aynı odadayız, kapat kapıyı. Kanka evet adam.
Basıyorum.
Dur kayıt alıyorum.
Arkadaşlar buna korkmuştuk.
Buna <laughs> böyle bir hani normal bir korku.
Ha işte bu. Gece 2.30'da.
Oğlum ben iki tane yaratık gördüm. Olmamış gibi geziyorsun.
Harbi mi?
Evet. <laughs> Dur bir istişare odası, kapat şu kapıyı.
<laughs> Tuvalette.
Oğlum. Lan ben iki tane yaratık gördüm.
Evet şimdi gördüm.
Biri yürüyordu. Biri duruyordu, o ışık mışık oldu ya kırmızı.
İki tane mi? Hı.
Onu gördüm, yanımda duruyordu. Bir tane de hayalet gördüm oğlum ben.
<laughs> Oğlum ben hiçbir şey görmedim. Kanka sen ilaçlarını alman lazım.
Termometre ses yapıyor kanka. Termometreyi işaretleyek onu. Ses, ay termometre diyorum ya. Ghost metre var ya. Seviye 3 kanka. Seviye 3.5.
3 mü?
3.5.
O zaman 5 de olur büyük ihtimalle kanka o.
Nasıl yani?
Ne bileyim.
Açsana şu odanın ışığını ya.
Dur kanka açıyorum.
Açarken söyle. <laughs> Aç şu artık ya.
Açamıyorum ki. Heh, açtım.
Bu ne oğlum ya?
Kanka kapıyı kapatıyorum. <laughs>
<laughs> Aç aç çık buradan çık.
Konuşayım. Alo, burada mısın kardeş?
Dark Web Killer.
Ses var.
Buradaysan çık ortaya. Korkmuyorum senden.
Emir yok burada.
Şey, biraz korkuyor olabilirim.
Işık yok ki oğlum. Burada var.
Emre, ben açtım kapıyı.
Açtım bir tane. Işık açıyor, açamıyorum. Şartel atmış.
He, şarteller atmış.
Kanka şeytan tipi nasıl şeydi?
Kanka siyah bir şey. Hayaletin zaten hayalet normal dümdüz.
Kanka burada değil galiba. Yukarıda olabilir şey.
Dikkatimiz dağılmasın.
Sigorta oğlum kapının önünde olur. Sen hiç bilmiyor musun ya?
Sigorta kapının önünde olmaz kanka, kapıdan çıkınca
Kapının üstünde olur oğlum. Dış kapının üstünde olmuyor mu?
şey karşıdaki nere? Biri var Emir, biri var. Kanka bu 4'e 5'e kadar çıkıyor ha. Ne oldu? Öldüm mü? <laughs> Lan Emir geldi.
Dur dur. Ne?
Adam geldi oğlum.
Merhabalar.
Nerede oğlum?
Yanımızda.
Yalan söyleme Emre.
Vallahi orada. Adamı gördüm.
Sen emin misin oğlum?
Adam kapıyı kapattı gitti.
Sen kendiliğinden bir şey görüyordun.
Vallahi. Hayır oğlum, makine ölçtü zaten, ben tam görmeyecektim.
Harbi mi?
Sonra arkama bir baktım. Adam orada.
Kanka.
Çıksana yukarı.
<laughs>
Işık sende oğlum. Kafana ultra şey ışığı tutacağım.
Oğlum.
Dur bir.
Emre Emre.
Emir Emir burada.
Işık kapanıyor dur.
Burada kanka, orada orada.
Burada burada kaşar. Ultraviyole bir bak bakayım. Şey var mı?
Kapıyı kapat.
Burada mısın? Are you here? Amına koyayım gördüm Emre.
Emir Emir.
Emre Emre.
Allah ekber, Allah ekber.
Oku lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum.
Bu adamı biz nasıl geçeceğiz oğlum?
Kanka amına koyayım. Slenderman geldi amına koyayım. Oğlum Herobrine de olabilir ha bak. <laughs> Göz gözü var.
<laughs>
Burada mısın? <laughs> Sordum soruya bak.
Emir sen soru sordukça bu deliriyor, kafayı yiyor oğlum bu.
Yarram.
<laughs>
Tüh. <laughs> Orospu evladı.
Allah belasını versin böyle yaratır. Kanka kapının arkasında duruyor bu. Ne yapacağız bunu?
Sen.
Adam geliyor kanka.
Harbi oğlum. Oğlum bir git la. Kanka geliyor. Oğlum Emre.
Allah Allah. Dayı adam aşağı indi.
Kanka.
Emir aşağı indi. Beni yakaladı.
Emre. Nasıl yakaladı?
Ben yakalandım. O
O ne demek lan?
Merhabalar.
adam beni yiyor. Aa ruh oldum.
Kanka ben gidiyorum.
Aa ruh oldum lan.
Emre ben sikerim çıkıyorum buradan ya. Oğlum yalnız bırakma beni.
Neredesin?
Çıktım yukarı. Ananı sikeyim. Allahu Ekber.
Lan adam senin yanında.
Allahu Ekber. Emre göremiyorum ki. Amına koyayım.
Aa seni de şey yaptı.
Kanka dabbe geldi. Bu ne?
<laughs> Seni de mıhladı kanka. E bu adamlar nasıl kurtulacağız oğlum? Böyle bir saçma bir şey mi?
Harbi oğlum. Ne yapacağız ki biz? Aha ben de ruh oldum. Yarraydık. Arkadaşlar videoda kanıtları <laughs> göremediğimiz ayrıntıları görüp yoruma yazabilirsiniz.
Harbi. <laughs> Biz göremiyoruz. Siz görürseniz yazın.
Bir ipucu falan veriyor mu?
Bir ipucu falan derken.
Cafer yalnız olan insanlara diyor.
Cafer mi? Ha Cafer.
Ha bak.
<laughs>
<laughs> Cafer Martinez kanka.
Biliyoruz artık saklanacak yeri.
Tamam bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorum. Yukarıda bir tane şey var. Dolap var. Ona saklanacağız.
Bekle.
Selamünaleyküm.